Selamlar millet. Evet, bugün yine güzel bir gezi çıktım. Sıcak bir saat çıktım bu defada. Saat beş buçuk gibi yola çıktım. Hava şu an otuz iki derece. Yani biraz e, bugün planım uzun olduğu için gitmek istediğim bir yer vardı. Antalya bilen bilir. Bu döner restoran var. Konyaaltı Liman Kavşağı'nın orada. Oraya hedeflemişim ben. Çünkü orada güzel bir tırmanış var. Oraya merak ediyorum. Giriş yasak falan bir şey yoksa oraya gideceğim. Oraya araç giremiyor. Yani neyse, şimdi yola çıkıyorum ana caddeye şöyle. O yüzden gene bunu gözümüzde takalım. Hadi bakalım. Tekrar selamlar millet. Şimdi hala şehir içerisindeyiz. Çıkmaya çalışıyorum buradan. Mümkün mertebe çabuk. En kısa güzergah da burası. Size şöyle uzaktan dağı da göstereyim istedim. Dağ da çok güzel görünüyor. Hemen sağ çaprazında. Karşıdan gelen rüzgar da bir o kadar güzel. Bir sıvı ikmali yapayım. Çünkü sıvılarımın yarısının çoğu bitti. Evet arkadaşlar, kavşak burası. Burası liman kavşağı. Neresi Kemer'e giden yol. Daha önce yolda gitmiş biliyorsunuz. Kemer'e iki defa. Bu sağdan gidiyor biliyorum. Tünektepe yolu trafik kapalı ama bakın sol tarafında görüyor musunuz bilmiyorum. Teleferikte çalışıyor. Yalnız karşı manzara güzel değil mi? Ne bileyim, görüyorsunuz şu anda. Tünektepe işletmesi diyor arkadaşlar. Sol taraftan galiba. Bir kapı var arkadaşlar. Kapıyı gördüm ama kapalı. Hocam kolay gelsin.
Evet, ama bayağı yedi yedi yıl falan oldu.
Kapalı mı burası? Hadi be, yedi yıl.
Bayağı oldu.
Demek ki bizde sıkıntılar hiç gelmemişti buraya o zamandır.
Bayağıdır gelmiyoruz abi. Ha.
Şu ağaçta bir köy var değil mi aşağı inersek? Şöyle.
Yani Gökdere mahalle var.
Ha.
Ondan ileride de e, bu altın yakala, yakaya doğru çıkan bir yol var.
Evet. Orası var.
Aynen. Olabilir.
Teşekkür ederim. Sağ ol, kolay gelsin.
Daha
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Ee, duydunuz. Çalışan arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Güzel bilgi verdi. yedi yıldır kapalıymış arkadaşlar. yedi yıl. Yani verdiği bilgi bu. Vay arkadaş ya. Zaten e, buraya çıkıp inecektik. Çıkmak istediğim alternatif yol vardı biliyorsunuz. Gökdere Mahallesi. Oraya gidelim bakalım. Hadi buraya yol gelmişiz. Değişik. Gidelim bakalım Gökdere Mahallesi'ne. Yani saat şu anda yediye geliyor. Manzara güzel ama. Her şey hakikaten güzel manzara. Gökdere Mahallesi yolundayım şu anda. Yolun sağ solu güzel. Nar bahçeleri var. Çok güzel. Orijinal böyle sağ solu.
Göstereyim istedim. Değişik bir yol yani. Ee, asfalt biraz kötü. Soğuk asfalt. Şöyle gördüğünüz gibi. Rahat bir yolculuk yapıyorsunuz ama yani kötü değil o kadar. yirmi beş lastikler gidiliyor yani. Evet. Bakalım. Hadi bakalım. Yolculuğa devam edelim. Karşımıza neler gelecek. Bak. Yalnız var ya, her yer çam ağacı kokuyor. Mis gibi. Mis. Oh. Yol güzelmiş ya. Gökdere Mahallesi. Enteresan. Evet, sağa sola kıvrılıyoruz. Vallahi çevre güzel, söyleyeyim. Karşı görüyor musunuz? İki dağın arasından gidiyoruz böyle. Çok enteresan yollar. Kolay gelsin. Eyvallah. Yanımda muz vardı, onu diyelim. Daha fazla böyle yumuşamasın. Biraz enerji versin. Yüzde onmuş ya. Elime bakmasam görmeyecektim. Hava otuz üç derece. Hala sıcak etraf. Sanırım mahalle burası. Bunu yürüyerek geçeceğiz. Hem yokuş yukarı <clears throat> hem zemin kötü. Çıkalım bakalım yol nereye gidiyormuş. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Eyvah. Yol kötü. Evet arkadaşlar, şu an kadar yemli ve sıcak ki. Çıkışım bir an durdum. Neyse böyle kötü yol. Az bir tane atlattık ama bu daha uzun görünüyor. <clears throat> Bir de navigasyon beni yanlış yönlendirmiş. iki metre aşağıda bir sağ yol çıkıyormuş. O yol daha kestirmeli. Şimdi burası daha uzun. İyice yukarı çıkıyor. Zaten şöyle şey, Çandır yolu. Dağın yan tarafı. Araçlar zor iniyor. Yani frene basa basa ki yol da kötü zaten. Kayıp kayıp gidiyorlar. Ee, ama manzaramız çok güzel. Şu dağın o taraf. Bu taraf. Olmazsa yavaş aşağı inelim buradan. Çünkü yol çok kötü görünüyor tarafta. Bakın böyle. Toprak görünüyor iyice.
Bakalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Yol çok kötü görünüyor. Uzunca bir süre yol kötü ve çok dik rampa var. Yani bu süre göre çok uygun bir yol olmadığına karar verdim. O zaman gerisin geri geri döndüm. Hızlanmamak lazım. Haşitte kayıveririz. Aynen bahsettiğim yol burası olur arkadaşlar. Sol tarafta. Şimdi bakacağım şurada. Doldurmuyorum da adam araba gelir şimdi. Bakın dar bir yol. Şöyle kötü. Yol orası. Zaten öyle gösteriyor ama yol gene çok iyi görünmedi gözüme. Çok çakıllı ve şeyli. Taşlı kayıklı görünüyor. Asfalt olsa gitmek kesinlikle planlıyorum ama asfalt değil. Hakikaten ciddi yalnız. Eksi, yüzde eksi on görüyorum şu anda. Karşıdan araç da gelebilir. Ki geldi bakın. Yalnız var ya, şurada insan şey arıyor, hidro diskini arıyor ya vallahi. Resmen kas, parmaklarım kas yaptı burada. Denenebilir. Aşağıda olduğu için belki. Bu kaydıracak bir insan ya. Şansımı deneyeceğim ya. Vallahi yeni bir hayret. İş burada da güzel. Yollar biraz daha düzgün olsa daha güvenli gideceğim de yol düzgün değil arkadaş. Şak diye şey çıkıyor böyle. Ee, asfalt yarılmış. Çakıllar çıkıyor. Bugün de biraz neye niyet, neye kısmet şeklinde bir turumuz oldu. Evet arkadaşlar. Gökdere Mahallesi'ni görmüş olduk böylece. İyi oldu, güzel oldu. Bak ağaca bak. Karşıma karşı bir geçiyor. Çok enteresan. Güzel bir yol, keyifli. Böyle şey değil. Sıkıcı bir yol değil. Asfalt kalitesi biraz işte idare eder, orta kalite. Yukarıda gördünüz zaten, çıkacak gibi değil. M T B çıkılabilir. O olur. Ama böyle yol bir için şey olur, işkence olur. Gerek yok. Hayır kardeş, kolay gelsin. Ee, güzel rotaymış ya. Bağlar falan çok hoş. Beni gösterenler varsa rotaları. Antalya'da olup da bu videoyu izleyen varsa ve buraya gelmeyen arkadaş varsa gelsin. Ne bileyim, M T B varsa o yolun benim düşündüğüm turun devamı yapabilir. Çandır yokuşuna doğru. Kötü olan rahat geçecektir.
Evet, böyle sağ taraf. Çıkamadığımız Tünektepe tarafı. Sol tarafta arıtma tesisi. Vallahi kötü kokuyor, ne söyleyeyim. Öf. Uhu. Akşamüstü Antalya'da güneş batarken sol tarafta kalan dağlar manzarası güzel olduğunu düşünüyorum ve sizinle paylaşıyorum. Çok şık. Ah güzel yağmur yağsa diye geçirdim içimden. Ama yağar mı? Bu taraf sağ taraf arkadaşlar. Liman serbest bölge. Böyle size Antalya Konyaaltı'nın pazar günü saat sekiz civarında ne kadar kalabalık olduğunu göstermiş oldum. Önden göstermişim, yine göstereyim. Bu saatte görmemişsinizdir. Konyaaltı full dolu. Hala insan yüzüyor bu saatte. Saat şu an dokuza yirmi var. Oh. Arkadaşlar geldik mahallemize. Zaten son bir kilometreyi ben soyuyordum. Güzel bir gezi oldu bence. Size de göstermeye çalıştım. Bugün antrenman yapmış olduk. İyi oldu. O zaman kapı önünde görüşürüz. Hadi bakalım. Bugünkü enteresan turumuzu son buldu. Yani şu anda bu kilometre doğru yazmıyor. Dediğim bir yerde unuttum açmayı. Ondan sonra kendi kendime niye durduysam durdurmuşum. Sonra tekrar başlatmaya devam etmeye daha sonra unutmuşum. Neyse haritaya bakacağım. Gerçek kilometre yol oraya e, koymuş olacağım. Teşekkürler izlediğiniz için. Tekrar yeni vloglarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye.